Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel ve Kerem Bürsin geçen günü Kavacık'taki bir kafede bir araya geldi.
Samurai sword on my back. Don't know how to act.
İki hayranları tarafından görüntülenen Bürsin, e, kapüşonuyla yüzünü gizler, gizlerken Erçel kahve alır almaz aracına döndü.
Maybe should relax. Maybe should relapse. Just kidding.
Kerem Bürsin geçenlerde eski aşkı Hande Erçel'in yeğeni Mavi'nin hastalığını, hastalığı nedeniyle aradığını açıklamıştı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarımı görmek, izlemek anında istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki en yeni videolarımı, en yeni haberleri sizler görmüş olun canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.